Herkese merhaba, ben Ayşenur Altan. Pakmaya Mutfağın Yıldızı'nda bu bölümde Kurban Bayramı'na özel tariflerimiz var. Kavurma ve pişi hazırlayacağız. Öncelikle kavurmadan başlamak istiyorum. Çünkü pişme süresi olacak. Önce yüksek ateşte tencereyi kızdıracağım. Şu şekilde tencerenin üzerine elimi getirdiğimde ısıyı hissedebiliyorum zaten. Kızgın olmasını istedim çünkü koymaya başladığımda tencereye direkt bu sesi almak istiyorum. Yani hemen pişmeye başlamasını istiyorum. Şimdi bunu önce yüksek ateşte etin rengi dönene kadar kavuracağım, karıştırarak hafif. Yaklaşık beş dakikadır kavurduğum etin rengi gördüğünüz gibi neredeyse dönmek üzere. Birazcık suyunu salması normal. Şimdi bunu e, bu arada şunu da hatırlatayım. Ben kontrafile kullandım ama biraz daha yağlı olsun isterseniz antrikot da kullanabilirsiniz. Bu ikisi de hayvanın sırt kısmı olduğu için daha yumuşak kalan bir yer, kaslı olmadığı için e, ve pişirmesi daha rahat. Eğer bunları tercih ederseniz hiçbir zaman kavurmanızda sorun yaşamazsınız. Bu şekilde artık ocağın altını kısacağım ve kısık ateşte çok hafif suyu kalana kadar, yaklaşık bir saat iyice yumuşayana kadar pişirmeye devam edeceğim. Biz de bu arada pişi hamurunu hazırlayalım. Bunun için önce unumu ilave ediyorum. Çok basit bir hamur. Toz şeker ve tuzu yanlardan tekrar ilave ediyorum. Ve pakmaya instant maya kullanacağım. Bunu da yine hiçbir ön işlem yapmaya gerek kalmadan ilave ettim. Şimdi biraz daha normalden ekmek hamurundan biraz daha cıvık bir hamur yapacağız. Yaklaşık iki yüz elli mililitre kadar da suyumu ilave ettim. Şimdi bunu önce mikserin hamur yoğurma aparatıyla, daha sonra da elimle yoğurmaya devam edeceğim. Mikserle birazcık karıştırdıktan sonra şöyle spatula ile hamuru toparlıyorum ve tezgaha alıp elimle yoğurmaya devam edeceğim.
Hamurun yapışması normal. Çok fazla kızarttığım zaman sert olsun istemiyorum. Sadece pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğuracağım ve ondan sonra mayalanmaya bırakacağım. Evet, bu şekilde hafif yapışkan bırakacak gibi yoğurdum. Şimdi temiz bir kaseye birazcık un ekleyelim. Evet, hamurumu kaseye aldım ve üzerine temiz bir bez örtüp kırk dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. Hamurumuz iki katına çıktı. Şimdi havasını söndüreceğim ve kızartmaya başlayacağım. Çok yapışkan bir hamur olduğu için elimi birazcık yağlayacağım. Ama öncesinde tavamıza zeytinyağını alıp ısıtalım. Bol yağda pişmesini istiyorum. Pişi içinde yüzecek kadar koymanız yeterli olacaktır. Yağım kızarken ben de şekil vermek için birazcık elimi yağlıyorum öncelikle. Ve hamurdan şu şekilde spatula ile de yardım alabiliriz. Şu şekilde yağda açıyorum. Ve kızgın yağ bırakıyorum. Gördüğünüz gibi hemen kabarmaya başladı. Yağımız da kızgın olduğu için bu sayede çok fazla yağ çekmeyecek. Şu şekilde bırakıyorum. Birazcık daha pişmesi lazım. Çok fazla doldurmadım ki yağın ısısını düşürmesin hamurlar. Evet, bu arada etimize de bakalım. Suyunu gayet güzel çekmiş. Çok hafif suyu var. Bu da lezzet verecektir. Çok güzel ayrılıyor etimde. Bu da pişmiş demektir. Tam zamanında artık pişileri de çevirebiliriz. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı ve kabardılar. Evet, artık alabiliriz. Bu arada etimize de bakalım. Evet, çok hafif suyu kalmış. Çok güzel görünüyor. Ben buna şimdi biraz daha lezzet katmak istiyorum. Bunun için siz isterseniz kuyruk yağı da ilave edebilirsiniz ama herkes tercih etmiyor. O yüzden tereyağı ekleyeceğim. Bununla birazcık altını açıp o güzel kavrulma kokusunu almak istiyorum. Ve bu şekilde kavurmamız da hazır hale gelecek. Tereyağında etlerimiz de kavruluyor. En son tuzunu atıyoruz. Tuzu her zaman sona bırakıyoruz. Şu şekilde. Karabiber ilave ediyorum. Son olarak da kekik ekleyeceğim. Acı sevenler kırmızı pul biber ekleyebilir.
Evet, pişilerimiz ve kavurmamız hazır. Afiyet olsun.